Apartmana küçük abdestini yaptı. Oldu mu? <laughs> Daha fena bir şey geldi aklıma da onu söyleyemiyorum ben.
Adam olsa da yaptı, olmasa da yaptı yani.
Hani küçük abdestini yaptı efendim apartmana. Tövbe yarabbim. Şöyle ki Show TV'de yakında başlayacak ne münasebetin demiri Sarp Levendoğlu önceki akşam Beyoğlu'ndaydı. Yanında ne eşi Birce Akalay ne de bir dostu vardı. Metinin dikkatini çekerim, haber metni. Uğur Kotan imzalıdır. Tek başına yürüyor, sendeleye sendeleye Cihangir'deki evine dönmeye çalışıyordu. Aman diyeyim. Sarp Levendoğlu Cezayir sokağına geldiğinde aniden yakın arkadaşı Güven Kıraç'ın oturduğu apartmana daldı. Alkollü olduğu gözlenen Sarp Levendoğlu apartmana küçük abdestini, burada tabii böyle yazmıyorsunuz. Gazeteyi aldığınız zaman başka türlü Tarkan'dan duyduğumuz bir şekilde olacak. Küçük abdestini yaptı. Nerede pardon, yapmaya mı başlamış, ne yapmış? Yapmış. İşlem tamam. Flaşlar patlayınca tabii tam o sırada flaşların patlaması da harika olmuş. Bağırıp çağırmaya başladı. Telaştan pantolonuna yapmaya devam etti. Yine kibarlaştırıyorum. İnanın metin daha farklı. Habercilerin eşiniz nerede, burada ne yapıyorsunuz sorusuna Birce mi? Nerede bıraktığımı hatırlamıyorum. Yok artık. Burada Güven Kıraç oturuyor. Biraz kafa dağıtmak istedim. Güven'in apartmana bunu ben ekliyorum son cümleyi. <laughs> Bir ana bıraktım dedi. Dalga geçiyorum, son cümle tabii ki yok haberde ama sonuç itibariyle eşimi nerede bıraktım demiş midir diye de size sorarım sevgili iki duayenim.